Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi Türkçe, T Y T Türkçe dil bilgisinden sorular çözeceğiz. Karışık ve ses bilgisi falan var. Evet, bakalım arkadaşlar, ses bilgisi buyurun. Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangileri vardır? Arkadaşlar nasıl bakıyoruz? Bakın biliyorum burada Yorak'inde genellikle ünlü daralması olur. Ama şuna bakacaksınız. Eğer e, siz A E'ye mastar getirebiliyorsanız bu ünlü daralması olur. Mesela bilemek diyemiyorsunuz, gördünüz mü? Bilemek anlamsız oluyor. Dolayısıyla ünlü daralması yok arkadaşlar. A gitti. D de gitti. Şimdi üzerimde yükselen. Bakın arkadaşlar bu aslında yüksektir. Yüksekten yükselen olmuş. Dolayısıyla ünsüz düşmesi var. Gökyüzü asırlardır bulutu ve yağmuru. Buralarda bir şey yok. Bağrında. Bunun kökü bağırdır arkadaşlar. Bağırdan bağrı olmuş. Dolayısıyla ünlü düşmesi ve ünsüz düşmesi vardır diyoruz. Geçtik arkadaşlar. Geçtik. Hangileri yoktur demiş. Evet. Ünlü düşmesine bakalım var mı? Şimdi seyret. Arkadaşlar bu seyrettir. Seyret olmuş. Dolayısıyla ünlü düşmesi var. Ünsüz yumuşaması demiş. Arkadaşlar ufkun, ufuk, ufkun yine ulama var mı peki? Ulamaya bakalım. Evet bakıyorum. Değişen ağaç derken ulama arkadaşlar. Ünsüz benzeşmesine bakalım var mı? Şimdi e, ne var burada? Değişen demiş. Burada yok. Hmm, ufkun derken arkadaşlar burada bakın sertleşmiş. Yani ünsüz benzeşmesi vardır arkadaşlar. Ünsüz yumuşaması, buna bakalım. Şimdi uykuda yok. Seyret, ağırmak, ağır yok. Değişen, rüzgarlar, pencere, ağaç. Buralarda yok arkadaşlar. Yani ünsüz yumuşaması yok diyoruz. Diğerine bakmaya bile gerek yok. Geçtik. Hangileri yoktur demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım hemen. Ünlü değişimi. Arkadaşlar ünlü değişimi a ya bana, sana gibi şeyler demesi lazım. Bu bir kalsın. Bana diyor bakın. Yani direkt var zaten. Ünsüz benzeşmesi arttırsın arkadaşlar. Fıstıkçı Şahap biliyorsunuz. Bu da var. Ünlü daralması demiş. Ee, ünlü daralması bakalım. Şimdi ünsüz türemesi var mı burada? Ünsüz türemesi. Arttırsın, artırsın arkadaşlar. Arttırsın yine var. Ünlü düşmesi var mı peki? Yalnızlık. Arkadaşlar bu yalınızlıktır. Yani bunun kökü yalındır. Ünlü düşmesi vardı. Dolayısıyla bu Yok o zaman. Geçtik. dörde geçtik arkadaşlar. Şimdi hangileri yoktur demiş. Ünsüz yumuşamasına aykırı, aykırılık. Arkadaşlar burada bakalım. Büyüdükçe burada bir kere ün, ünsüz benzeşmesi var. Fıstıkçı Şahap var yani. K ve Ç yan yana gelmiş. Ünlü düşmesi var mı? Bakalım hemen. Ben sana mecburum. Ünlü daralmasına bakalım. Tutamak diyemezsiniz. Direkt zaten cevap bu da. Ünlü değişim arkadaşlar, sana bana bakın. A, E gördünüz mü? Yani ünlü düşmesi, ünlü değişimi var. Ünlü düşmesi nerede var? Hemen bakalım ona da. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Gözlerin bilemezsin. Gözlerin ben sana mecburum. Mecubur muydu? Mecbur. O şekilde olabilir arkadaşlar. Yani cevap zaten burada ünlü daralması. Buna diyemezsiniz ünlü daralması. Neden? Tutamak diyemezsiniz arkadaşlar. Hangisi yoktur demiş. Şimdi bakalım. Perspektif demiş. Arkadaşlar şurada nedir? Ünsüz benzeşmesi. Bakın fıstıkçı Şahap yani ünsüz benzeşmesi var o zaman. Teknik tekniği olmuş, yumuşamış. Ünsüz yumuşaması da vardır. Uzaklıklarını yansıtmak için yükseklik ve genişlikten yine ünsüz benzeşmesi arkadaşlar. Ünlü düşmesi var mı? Keşif etmek, keşfetmek. Bakın ünlü düşmesi de var. Ünsüz düşmesi arkadaşlar neydi? İşte yükseklik ve genişlikten yüksek arkadaşlar, yükseklik. Burada kaynaştırmaya bakalım hemen. Kaynaştırma arkadaşlar nesnelerin uzaklıkları. Arkadaşlar bakın ne şurada nedir? Üns, kaynaştırmadır. Kaynaştırma ünsüzdür. Ünsüz düşmesi burada yoktur. Geçtik. Ünlü düşmesi yoktur demiş arkadaşlar. Bakalım. Şimdi sarsıntı demek bu. Sarsıntı, sarsıntı. Yani burada var arkadaşlar. Ha, ne diyor başka? Hmm. Savrul. Savurul arkadaşlar. Savrul var yine. Tamam mı? E, ülkedir nefti. Nefit nefti olmuş. Yine var arkadaşlar. Yani şurada var mı? Ört perdeleri burada yok arkadaşlar. Burada ünlü düşmesi yoktur diyoruz. Geçtik. Şimdi biraz da başka türlü sorular çözelim. Yani yazım kuralları da vardı burada. Evet. Yazım yanlışı yoktur demiş. Şimdi bakalım arkadaşlar. Romanın sonunda kahramanların hiçbiri umud, umduğunu bulamıyor. Hiçbiri burada birleşik yazılır. Var arkadaşlar. Herhangi birleşik yazılır. Birçok kişi yine birleşiktir arkadaşlar. Pek çok insan bayramları eğlence ve tatil olarak görüyor artık. Birkaç kişi demiş. Bu da birleşik ama şu doğrudur arkadaşlar. Yani yoktur. Geçtik. Sayıların yazımıyla ilgili demiş arkadaşlar. Akşamki davette yaklaşık iki yüz kişi saatlerce dans etti. Doğrudur. Eserde on altılık notaları yine doğru.
İkişer ikişer. Arkadaşlar bunları e, yazıyla yazarsınız. Yanlıştır bu. Bu yazım yanlışıdır. Tamam mı? Ünsüz benzeşmesi kuralına uymamaktan, Ramazan gecelerinde sokaktan. Arkadaşlar bakın yumuşamış, sokaktan olması lazım. Tamam mı? Sertleşmesi lazım. Yani cevap A direkt. Diğerlerine bakalım. Şarj, şarj aleti. Burada zaten yumuşama yok. Söz konusu değil. Bilirkişi raporları yarın sabah savcıya teslim edilecekmiş. Sıkıntı yok. Onun beni bu konuda anlayacağını, anlayacağını, anlam, anlayacağını gibi. Burada arkadaşlar ne olmuş? Daralma olmuş. Çantasına bir eşortman ve iki havlu koyup spor salonuna gitmiş. Yine sıkıntı yok. Geldik dörde. Hangilerinin e, ne demiş? Yazımı yanlıştır demiş. Arkadaşlar güzellik teki sıkıntı yok. Bunu eledik arkadaşlar, tamam mı? Bunlar elendi. Ne diyor? Osmanlı dönemi, işte Yeşil Cami diyor. Ee, Osmanlı dönemi. Arkadaşlar bu büyük yazılır şurası. Dönem diyor ya, Osmanlı dönemi olarak büyük yazılır. altı yüz yirmi altı yıllık. altı yüz yirmi altı. altı yüz yirmi altı. Hmm, burada arkadaşlar bunu şuna bakalım, yurt dışından, burada da sorun yok. Bunu arkadaşlar bu şekilde e, yani birleşik yazması gerekir. Dolayısıyla yanlıştır bu. Yazım yanlış demiş. Şimdi ticari antlaşmalar, mali önlemler, yazımı yanlıştır. Tali yol, siyasi tartışmalar, milli birlik ve beraberlik, ticari. Arkadaşlar burada bakın uzun yani, ama bunları sormazlar böyle. Yani şapka olması gerekiyor ama bu yani gereksiz bir soru olmuş. Zaten sormuyorlar. Yazımı doğrudur demiş arkadaşlar. Tabiat park, günübirlik, bu birleşik yazılacak. Yanlış. Vazgeçilmez, bu doğru. Ee, asfalt, asfalttır arkadaşlar. Bu da yanlış. Vazgeçilmez adresi, bu doğrudur arkadaşlar. Cevap Denizli'dir. Geçtik yediye. yedinci soruda arkadaşlar e, sıfat, sıfatlaştıran ki diyor, sistemlerindeki değişiklikler. Bakın değişiklik isim sistemlerindeki, yani bu doğru olmuş arkadaşlar. İkinci sözcük çokluk ve durum eki almıştır. Yıllarda bakın e, yıllar, bu da doğrudur. E, dördüncü sözcük ortak kök özelliği, uzun yaz mevsimleri görülüyor. Hmm, üçüncü sözcükte isimden isim yapma eki almıştır diyor. Sıcaklıktan sıcaklık, yani sıcaktan sıcaklık olmuş. Yine doğru arkadaşlar, bu da, bu da doğrudur. Beşinci sözcük hem yapım hem çekim eki almıştır. Arkadaşlar burada l l eki var biliyorsunuz. Ee, görmekten görülmek doğrudur. Ama şu yanlış. Ortak kök özelliği göstermemiştir. Yani orada birleşik sözcüktür. Başka türlü sorular çözelim arkadaşlar. Şimdi başka ne diyor?
Hepsiyle alakalı çözelim. Heh. Arkadaşlar size işte sınavda bu şekilde sorar. Yani hepsini e, birleştirir, harmanlar. Mesela birinciye bakalım. Elbette hızla gidip hızla akıp gidiyordu hayat. Kesinlik zarfıdır diyor. Nasıl gidiyordu? Elbette. Yani hızlı bir şekilde, doğru. İkinci sözcük soru sıfatıdır diyor. Üçüncü sözcük sayı sıfatıdır. Işıltılı bir yüz. Işıltılı bir yüz. Dördüncü sözcük ek fiil almıştır. Bu da doğrudur. Belgisiz zamir. Her